Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. 10 dakikada mayasız krep hazırlıyorum. İncecik, yumuşacık, pamuk gibi oluyor. Kahvaltılarımızın vazgeçilmez tarifi, en az haftada 3 kez yapıyorum. Maya ve karbonat kullanmadım. Mutlaka takipçilerim deneyin. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Kahvaltılarda bal ve pekmez, peynirle çok güzel oluyor. Tabii çikolatayla da çok güzel gidiyor. Çocuklarımız severek tüketiyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Tam ölçü verdim. Tarifimi hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak 3 yumurtayı geniş bir kaba alalım. Dikkat edelim, benim kullandığım yumurtalar biraz küçük. Toplamda 3 su bardağı su, 3 su bardağı süt kullandım. Dikkat edelim, ortam sıcaklığında olsun. Daha sonra üzerine 1 veya 2 paket kabartma tozu ilave edelim. Bir paket de yeterli oluyor. Toplamda 6 su bardağı un ilave ettim. Unu ilave ederken azar azar çırparak karıştıralım. Çırparak karıştırırsak topaklanma olmaz. Kullandığım yumurta küçük olduğu için sizler 6,5 su bardağı da un kullanabilirsiniz. Dikkat edelim. 5,5 su bardağı, 6 su bardağı unla başlayalım. Akışkan hamur hazırlayacağız. Bu tarifimde maya ve karbonat olmadığı için sık sık hazırlıyorum ve çok pratik oluyor. Lezzetini de anlatmak mümkün değil. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Güzel bir şekilde karıştıralım. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Kepçeyi sarması gerekiyor. Dikkat edelim, kıvamı akışkan olmalı. Tavayı ocağa alana kadar 5-10 dakika dinlendirelim. Dinlendirmeden de hemen yapabiliriz. Çünkü maya, kabartma tozu yok.
Tavayı yüksek ateşe alalım veya orta ateşe. Tava ısındıktan sonra hafiften yağ sürelim. Farklı tavalarda da yapabilirsiniz. Ben krep tavasında yapacağım, küçük. Normal tavalarda da oluyor. Sadece yapmanız gereken biraz daha fazla koymanız gerekiyor. Eğer büyük tavalar kullanırsanız. Krep tavasına bir kepçe ve birazcık daha ekleyebilirsiniz. Üzerine hafiften yağ ilave ettikten sonra çevirelim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Nar gibi kıpkırmızı kızardı. Ocağın altı orta ateşte, tavayı hafiften yağladım. Daha sonra bir kepçeden birazcık fazla krep hamuru ilave ettim. Daha sonra bu yöntemle düzeltiyorum. Düzelttikten sonra üzerine birazcık hafiften yağ sürelim. Yağı da ekledikten sonra çevirelim. Dikkat edelim, orta ateşte de hazırlayabilirsiniz. Bu yöntemle tek tek çevirelim, çevirerek kızartalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Lezzetini ve kolaylığını bizlerle yorumlarda mutlaka paylaşın. Tarifimi başından sonuna kadar izlerseniz sizler de bu muhteşem tariflerimin aynısını yapmış olacaksınız. Tariflerimde bütün püf noktaları veriyorum. İyi dinleyelim, iyi izleyelim. Aynısını yapmış olacaksınız. Bütün krepleri aynı şekilde bu yöntemle hazırlayalım.
Kanalıma daha çok video paylaşmam için mutlaka abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Bildirim zilini açarsanız bütün paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Gerçekten bu tarifimi çok sıklıkla yapıyorum. Çok seviyorum. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Ben hepsini hazırladım. Hemen sizler için şöyle bir sunum yapacağım. Bakar mısınız? Gerçekten muhteşem görünüyor. Hepsini hazırladım. Bakın incecik, yumuşacık oldu ve de çok sağlıklı oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Malzemeleri açıklama kısmında da yazıyor olacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.